Evet, kahvaltımızı yedik. Şimdi bulaşıkları sıraya geldi. Onları bir dizelim makineye. Bazıları da elle yıkıyorum. Mesela bu porselenleri elle yıkıyorum. Bugün pazar günü zaten bildiğiniz gibi.
Sadece New York kentinden gelen ölüm sayısı 114.
Biz pazar günü sadece alışveriş yapabiliyoruz.
Toplam ölüm sayısı 3600 Bu da kabaca Amerika'da hayatını kaybeden hastaların yarısının sadece New York kentinden geldiğini size söyleyeyim.
O da eşim yaptı. Biliyorsunuz ki markete artık maskesiz salmıyorlar.
Şimdi dün Başkan Trump 1 saat 46 dakika süren bir basın toplantısı yaptı.
Eşimde iki de bir tane maske varmış elinde.
Kendisine şimdi biraz önce toplantıda maske konusunda soruldu.
Bu şekilde çekirdek almış. Kaşar bitmişti. Kaşar sütler çok çabuk bitiyor.
Çünkü kurallar ve tavsiyeler son 24 saat içinde Amerika Birleşik Devletleri'nde de değişti.
Aldım sütleri, hepsini içtik.
Biz de maske takılmasını öneriyoruz. Türkiye'nin en önemli şeylerden bir tanesi hastanın nefes almayı bilmesi.
3 tane daha aldık. 2 paket makarna.
Yani virüsü aldıktan sonra bütün Semptomlarını ortaya çıkarıncaya kadar geçen sürede hiç semptomunuz, klinik bulgunuz olmasa da hastalığı bulaştırabiliyor.
Bu şekilde. Şu şekilde bir tane. Bunu geçen yediğim şnitzeli çok güzel. Aynısından aldık bir tane daha.
Ve bunun bulaşma salgında çok büyük etkisi olabileceği sebebiyle halkımıza Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayanlara maske önerdi.
Ondan sonra domates aldık.
Fakat Başkan Trump sorulara özellikle kendisinin maske takmayacağı şeklinde bunu bir gönüllü uygulama olduğuna parmak bastı.
Fiyatları görüyorsunuz. 7 TL. Şöyle kabak.
Fakat biz de şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde Türkiye'de olduğu şekilde maske uygulamasını öneriyoruz.
Bunlar güzel duruyor ama yeşil kabak.
Fakat evde kalınması, sosyal mesafenin sağlanması ve karantina ve izolasyon tedbirlerinin çok sıkıya alındığı bir ülkede yaşıyoruz şu anda.
Bunları da şu tarafa alalım. Sonra çok karıştırmadan şöyle ıspanak. Turp var.
Onun için olabildiğince düşmanla savaşıyoruz ve bu savaşı kazanabilmemiz için de evet aşı çalışmaları, ilaç çalışmaları, plazma çalışmaları çok ileri derecede ilerliyor.
Turplar da baya büyük. Şöyle aç. Tek elimle alamıyorum. Şu şekilde baya büyük turplar.
Fakat temel olan bu hastalıkta koruyucu hekimliktir, bulaşıcılığın azaltılması.
Onun da fiyatı 3,40. Şöyle bir patates almış.
Evet. Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Patates de baya
Stüdyodaki hocalarımın sorunuz varsa Ertuğrul Bey'e.
pahalı çıkmış. 16 TL mi ne öyle bir şey tutmuş bu kadar patates.
Taner Hoca'nın bir sorusu var. Sorum yok. Sorunuz yok mu?
Soğan bitti.
Sizin var mı hocam?
Soğan aldık.
O zaman sorunuz yoksa hocama iyi günler dileyeceğim Amerika Birleşik Devletleri'ndeki soru sormak Zafer Şahin soru soracak size hocam.
Ondan sonra şimdi bol portakal yiyoruz. Yani suyunu içiyoruz böyle. Sıkıyoruz. 3 tane ekmek.
Hocam şimdi Amerika'dan gelen haberler aslında dünyanın da gözünü korkutuyor.
Şu şekilde hazır köfte.
Yani merkez şu an sanki Amerika Birleşik Devletleri oldu.
Isıt direkt. Tavada ısıtıyorum.
Yani Çin'den çıktı ama ABD'yi daha kuvvetli bir şekilde vurdu.
Hafiften hazır. Şu şekilde 1, 2
Ve Amerikan sağlık sistemiyle ilgili çok fazla şey söyleniyor. İşte milyonlarca insanın sigortasının olmadığı, oradaki tedavinin ücretli olduğu gibi.
tane daha 3.
Nedir gerçekten Amerika'da insanlar yani bu korona karşısında hem Amerikan halkı hem devlet gerçekten çaresiz durumda mı?
Şöyle bir tane tavuk.
Gelen haberler doğru mu? Orada yaşayan biri olarak sizin gözleminizi merak ettim açıkçası.
Bir tane tavuk.
Onun için ben son güncel durumdan size bahsetmek istiyorum.
Billy'nin markasından yumurta.
Evet, Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sağlık sistemi daha çok özel sigortalara bağlı olarak işleyen bir
30 tanesi. Başka neler var?
Alo.
özel sistemi.
Bu sefer
Oğlum gelsene.
Fakat bir başka yasayla da ismi de Obamacare ismi verilen bir yasayla da bir miktar
açılmış bu paket. Şu şekilde bir tane
Ne?
yaklaşık 14 yüksek bir sağlık güvencesi var.
peynir almış.
Deren'le konuşuyorum canım.
Fakat bu 2.2 trilyon liralık
Geliyor musun?
Bu sefer bu
ekonomik paket
Oğlum
tarz peynir aldık.
açıklandıktan sonra şu anda
çabuk ol lan. Kaç saattir seni bekliyoruz.
Aknaz'ın.
sağlık sigortası olsun ya da olmasın tüm tedaviler
O gitti bu gitti o gitti çağırdı.
Bir de her zaman gibi muz.
ülkede ücretsiz olarak gerçekleştiriliyor. Bununla birlikte herhangi bir sağlık
Çabuk ol gel.
<laughs> Diyeceksiniz
sigortası olmayan
Herkes bindi dağılmaya
hep muz yiyorsunuz.
bir kimse
başladı.
Evet.
hastaneye gidip COVID-19 tanısı aldığı takdirde kendisine bu tedavinin ücretsiz yapılacağı bugün başkan tarafından da söylendi.
Muz çok yiyoruz. Diğer muzlar bitti. Şu şekilde.
Geliyor geliyor geliyor.
Burada sağlık sigortasını halen çoğu özel sağlık sigortası kartı
Bir tane de
Böyle
var.
şöyle yoğurt aldım.
Bu hastalarda hastaneye gittikleri zaman Türkiye'de olduğu gibi bir takım takdir kartları hastalarda devlet
Ben bunu açtım şimdi. Ayran yaptım. Bu da bitmişti zaten. Bunu da çöpe atacağım.
Çağrı merkezi.
katkı payı üstleneceğini ve COVID-19'la mücadele konusunda herhangi bir ücret alınmayacağı
Tamamdır. Yani gördüğünüz gibi bu kadar. Ispanak yemeği yapılacak. Turp var.
2, 4, 6, 8.
Evet, çok teşekkürler hocam.
Şu şekilde kaşarda.
Çok sağ olun.
Evet.
Verdiğiniz bilgiler için Amerika Birleşik
Şimdi bunları ben
Gereksiz bakıyorum.
Devletleri'ndeki durumu öğrendik.
hepsini silip dolapta
En azından aşı
Arrow yok.
yerleştireceğim.
konusunda ne kadar sürede umutlu olmamız gerektiğini de dile
Yok.
Yani hesap 240 tutmuş.
getirdiniz. Hoşça kalın, iyi günler diliyoruz.
Olan
Böyle lahmacunlar biraz ışıkta karanlık. Bak bayağı uzun büyükmüş bunlar ama. Bir sürü bir sürü bir sürü mezeler. Değil mi? Şu neydi?
Beylikdüzü Kebap House. Reklamlar.
Evet, Beylikdüzü'nde. Böyle bol bol veriyorlar yani. Ne kadar tuttu aşkım?
Malzeme. 8 lahmacun 48 lira.
48 lira.
Hı hı. 8 lah.
Bütün her şey bir de.
Evet. 8 lahmacun.
Ay. Her zaman oradan yiyoruz. Artık kaç sene oldu? 14 sene, 15 sene. Ben biliyorum. Bunun daha öncesi de vardı. Tavsiye ederiz.